Değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Uzun bir aradan sonra ilk defa e, YouTube kanalıma bir video atayım dedim. Güzel bir akşamda e, bu videoyu hazırlayayım dedim. Yakın dostlarım bilir, benim çok balık sevdiğimi bilir. E, yine Belgrad'da güzel bir mekandayım. E, güzel bir mekanda e, gördüğünüz gibi e, kızarmış, mangalda kızarmış e, balığım var. Yanında Sırpska salata diyorlar ama ben buna bizim çoban salatayı andırıyor. Çoban salata. Tabii ki sıcak bir ekmek, biraz daha salata sulu olduğu için ekmeği banıp banıp böyle ekşimsi ekşimsi yiyeceğim. Bu ikinci balığım. Birinci balık öncesinde çekemedim. Çünkü şekerim düştü. <laughs> Düştüğü için bir an önce balığa saldırdım ve balığı yedim. Ee, ikincisini söyledim. Bunu da e, yemeden önce şöyle göstereyim diye e, dedim sizlere. Çok güzel kızarmış, çok leziz bir balık. E, buraya gelmek isteyenler var ise e, videomun altında adresini, restoranın adresini yazacağım. Sava Nehri'nin kıyısında güzel bir mekan. Tabii ki <laughs> ışık yok, mum var. <laughs> Nostalji yapıyorum kendi kendime tabii ki. Bugün eee, şöyle güzel bir gün diyeyim. dört beş gündür şekerim normal seyrinde gidiyor. Şeker hastasıyım. Eee, ve normal seyrinde gidiyor. Kendimi kısaca ödüllendireyim istedim. Eee, buraya gelmek isteyenler dediğim gibi eee, linkleri aşağıda adresi bulabilirler. Yorum kısmında, e, videonun detay kısmında e, bulabilirler. E, kesinlikle ve kesinlikle buraya gelin. E, bu balıklardan tadın diye e, tavsiye ediyorum. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.